ابدي توبا متضو الى جنتك ان شاء الله سيد الاستغفار دؤاسنا فيرت هالينا رجاس اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي ve bu bi zenbi fa'firli fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent seyyidul istiğfar tövbelerin sultanı istiğfarın sultanı diyor sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz en azından riyazu salihinden bu hadisi şerifi seyyidul istiğfar duasını bulup onu namazlardan sonra yatarken bir yerde arkadaşlarla derin muhabbete girdikten sonra orada ufak tefek kırılan bardaklar, yanlışlar, espriler, şakalardan sonra Ramazan-ı Şerife yaklaştık ya Rabbi. Benim Ramazan'ımı tertemiz kavuşmam üzerime nasip olsun diye dua ederken annemden, babamdan hata ettim de azar işittim, sonra onların helallığını aldığım halde hala bir sorun söz konusu ise, bu, bu bunun için. Gençliğimi heder ettim ben. Diploma peşinde, force peşinde, gösteriş peşinde, gereksiz yere ömür harcadım onun için. İnsan olarak yanlışım oldu, hatam oldu onun için düğünde yanlışlar yaptım, nişanda yanlışlar yaptım, sözde yanlış sözler söyledim. Onun için eşimle konuşurken olmayacak sözler çıktı ağzımdan. Çocuğuma beddua ettim vesaire onun için. Bakmamam gereken internet sitesine 2-3 saniye baktım. Maazallah onun için Seyyidül istiğfar. Bir noktadan sonra adın neydi senin? Fatıma. اظن نيدسينن احمد دار جبي اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اضم جبي صيادم جبي منو تكرارات ما يبشر ضم Yer yerde Türkçesiyle de bunu ilave ettiğimde bir Türkçesini bir Arapçasını orijinalini okuduğumda kalbim benim adeta ellerim hamurlandı da yağlandı da sabunla yıkayınca derimdeki rahatlığı hissettiğim gibi Seyyidül İstiğfar'ı yatarken okuduğumda mışıl mışıl uyuyacak rahatlığı bana hissettiriyorsa elhamdülillah اشلر اجت ما يبشر دما اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أعوذ بك من شر ما صنعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فأغفر لي أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي تغفر لي أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي تغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فَانْدِمِزِنَ Muhakkak bu istiğfarı yapın diye bize tembih buyurduğu Seyyidül İstiğfar duasını muhakkak akşam ve sabah en azından bir kere okumaya ah edelim. Böyle bir sözümüz olsun. Seyyidül İstiğfarı okumadan gözüme uyku girmeyecek diyelim. Bir toplantıya katıldığımızda, bir yanlış iş yaptığımızda في حتائش لدينا سيد الاستغفار دعاساً أُكِيَلَمْ اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يقول صلى الله عليه وسلم سيدنا şuurlu ve mantıklı bir şekilde elbette. Bunu akşam okuyan bir izdinle günlük günahlarından arınmış olur. Böyle peygamberin ağzından çıkmış şekliyle okuyacağız. Hem çocuklarımıza hem kendi zihnimize anlamını da yükleyeceğiz. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık bir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınıyorum. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anarım. Günahlarımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Bu duayı Seyyidül İstiğfar'a hem istiğfar duası hem de dua. Bunu akşam, sabah bir toplantıdan çıktık. Çocuklara bağırdık, yanlış iş yaptık. Namazda şaşırdık, yanlış kıldık. Oruçta hata ettik. Nerede kul olarak ayağın kardı kaydıysa bu dua orada seni bekliyor olsun. Seyyidül İstiğfar duası.